Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Ben Barış Aygener. Meslek seçimi çok önemli. Birçok sorunun kaynağında önemli bir yer tutuyor. Geriye alınamayan zamanın, dönüşü olmayan tercihlerin ise maliyeti yüksek. Doğru tercihe ulaşmamızı sağlayacak çeşitli belirleyiciler var elbette. Kişinin ilgisi, yeteneği, sosyal çevresi, misyon ve vizyonu ve değerlerini içeren hedefler. Zamanın, toplumun ihtiyaç ve beklentileri de belirleyiciler arasında sayılabilir. Zira meslekler çağın koşulları tarafından belirleniyor. Eski meslekler ve iş modelleri geçerliliğini yitiriyor. İnsan ömrü uzuyor. Çalışma süresi de olabildiğince uzadı. Emeklilik kavramı geçerliliğini yitirdi neredeyse. Artık bir insan elli altmış yıl kadar çalışmak durumunda. Hız ve değişim çağında üniversite diplomalarının raf ömrü ise beş altı sene ile sınırlı. Günümüzde çoğul meslekler geçerlilik kazandı. Gençlerimiz birden çok mesleğe sahip olmak zorundalar ve yaşamları boyunca on on beş iş değiştirmek zorunda kalacaklar. Meslekler beceri setlerine dönüşüyor ve beceri havuzunun içeriğini de çağın yetkinlikleri belirliyor. Zamanın ruhunu yakalayan, kişiselleştirilmiş bir kariyer planlama süreci meslek tasarımlarının doğru biçimde yapılmasına rehberlik ettiği kadar yirmi birinci yüzyıl insanını mutlu ve başarılı kılmaya da hizmet edecektir. Ne demiştik? Meselemiz insan. Görüşmek üzere.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.